Dijital medya mecraları mı daha güvenilir yoksa geleneksel medya mecraları mı daha güvenilir? Mesela örnek veriyorum. E, haber siteleri, Instagram, Twitter, Facebook gibi alanlar mı güvenilir yoksa gazete, televizyon, radyo gibi mecralar mı daha güvenilir?
Bence gazete, medya gibi yerler daha güvenilir. Çünkü hani onlar ne de olsa halka açık olduğu için daha güvenli buluyorum. Mesela Instagram'da genelde çarptırma olabiliyor. O yüzden sıkıntı oluyor yani. Hani hangisine güveneceksin? Bu mu doğru söylüyor, bu mu yalan sö- yani e, yalan diye. O yüzden pek güvenli bulmuyorum. Ama gazeteler ne de olsa hani halka açık olduğu için daha güvenli buluyorum. Evet.
Ee, özellikle devletin sunduğu dijital uygulamalar var. E-Devlet, e-Nabız, buna benzer M H R S gibi uygulamalar. Bu uygulamaları nasıl buluyorsun?
E-Devlet çok yararlı buluyorum çünkü genelde oradan her şeyimi yapabiliyorum. Mesela ne olsun, askeriyle ilgili bir şey olsun ya da ne bileyim okulumla ilgili bir şey olsun. Mesela ben üniversite okuyorum. Üniversitemle ilgili her şeyi oradan yapabiliyorum. Mesela geçen sene askeriye başvurmuştum. Oradan her şeyimi yapabiliyorum. Her şeyimi sorgulayabiliyorum. O yüzden çok güvenli buluyorum. E-Devlet gerçekten iyi yani o yüzden.
Peki.
Bir sıkıntı.
Turkovac diye bir aşı var. Türk aşısı bu biliyorsun. Şimdi yerli üretim, aynı zamanda seri üretime de başlandı ve vurulmaya da başlandı insanlara. Aynı zamanda dünyada da dokuzuncu ülkeyiz. Ee, yani dokuz ülkeden biriyiz e, aşı üreten. Bu durumu sen bir genç olarak nasıl yorumluyorsun? Aşı üretebiliyor olmamızı.
Ya gerçekten çok güzel bir şey. Hani ne de olsa Sinovac olsun, BioNTech olsun. Hani yabancı ülkelerin aşılarını vurulmaktansa Türkiye'nin aşısını vurulmayı tercih ederim daha doğrusu. Yani bu bence çok güzel bir şey. Keşke herkes, yani Türkiye'deki herkes de vurulmuş olsa. Hani BioNTech ya da Sinovac yerine daha mantıklı buluyorum. Keşke herkes vurulmuş olsa.